Evet, Ankara'ya Türk karşıtı Fransız büyükelçi atandı. Karşıt olması zaten normal çünkü kendi ülkesinin çıkarlarını savunuyor. Kendi ülkesinin çıkarları da neyi söylüyorsa onu savunuyor. Macron, Avrupa ve Türkiye ilişkilerden sorumlu danışmanı Isabelle Dumont'u Fransa'nın Ankara Büyükelçisi olarak atadı. Ermenistan'a yakınıyla bilinen Dumont, Türkiye'nin Kafkasya'da artan etkisini ve Azerbaycan'ın güçlenmesini ülkesinin çıkarlarına yönelik bir risk olarak değerlendirmişti. Dumont, Azerbaycan'ın Karabağ'da 44 gün süren vatan muharebesi sırasında da Türk karşıtlığını net bir şekilde göstermişti. Fransız diplomat Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında Fransa temsilcisinin Azerbaycan'a yönelik iftiralarla dolu konuşmasını kaleme almıştı. Ve 2. Karabağ Savaşı sırasında da Azerbaycan'ın mutlaka zafer ufukta göründüğünde ateşkes girişiminde bulunulmasının da fikir sahibiydi Dumont. İşgal altında olan bölgelerin silahlı Ermenilerden temizlenmesinin yolunu kapatmıştı. Yani Ermenistan'ın haksız yere işgal ettiği Azerbaycan toprakları onlar ama Dumont orada Ermenistan'ı tutmuştu. Minsk üçlüsü vardı biliyorsunuz. Rusya, Amerika, Fransa. İşte Fransa'da o Minsk üçlüsü olarak o bölgede görev yaptı ama bir şeyi çözmedi. Ermenistan'dan yana tavır aldılar. Ermenilere dostluğunu, Türklere ise düşmanca tavrını her fırsatta gösteren Dumont, Macron'un talimat doğrultusunda Türkiye ile Azerbaycan'ın bölgedeki gelişimini önlemek için adımlar atma konusunda da inisiyatif elinde bulunduruyordu. Mutlaka Türkiye'de de yine Fransa'yı savunacak. Zaten bu tür görüşlere açık olması daha iyi bizim için. Yani en azından kadının ne düşündüğünü, nasıl hareket edeceğini, Ermenistan'ı desteklediğini biliyoruz. Yani gizli kapaklı olması daha kötü, aleni olması da o kadar kötü değil. En azından ne düşündüğünü biliyoruz.